Evet, e, merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Sindiyamet'te Mall Tycoon oynuyoruz. Bugün ben biraz, biraz oynamışım gibi Mall Tycoon'u. Sonra da birinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi başlayalım. Em, biz arkadaşlar nerede kalmıştık? Üst, üst katta kalmıştık. Evet, burada kalmıştık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar em, benim de yopam var da tura koyan Üşerge gitti. Üşerdim anlamadım. Em, dur. Sıkıştım. Yese sikleme arkadaşlar. Aklıma de, de az kalsın ya. Zo uç uç katlar ise altıncı kat arkadaşlar. Şimdi zıptık altıncı kata. Ah düştüm yine ya. E, ben hep düşüyorum. Arkadaşlar. Bu neymiş? Oo çok güzel. Hmm. Bizim o sabah beri bekledi bekledi paramız doldu arkadaşlar. Ama paramız bitti. Para artık erkek gibi bir şey. Hmm, yok para istiyor arkadaşlar. Ee, ben soya koymayı unutmuşum. Sakızı yaptık. Ben sakızı yapamadım arkadaşlar. O zaman yapamadım. Ee, top var elinde. Elinde top olur mu kardeş ya, anlamadım. Tuval su. Hangisi koyayım? Uçak. Bak içeride ama mutlu oldular şimdi. Arkadaşlar ama bakın mutlu oldular. Ne? Ne neden kötü biliyor musun? Kü, kötü ben doğru doğru ben ben doğru seçtim ya o, o ondan bakın mutlu oldular arkadaşlar.
Şimdi şimdi buyu da yaptık. Buraya olacak para. Hangisi bu? Bunu istiyorlar. Bak yükseldi. Arkadaşlar. Paramıza bakın, paramıza bakın. Zor sıkmaya başladı ama para bitti. Yandık, yandık, yandık. Eee içecek kalması. Oo, içecek de gidiyor. Ee, içecek de e, saklı değil mi arkadaşlar? Yorum, yorumlara yazın. Boyu da yaptık. Şimdi suyu da yapabiliriz. Büyütü yok. Bizde bu mu acaba? Bu değil. Bu değilmiş. Eee burayı da tamamlamamız lazım. Para etmedi. Dur. Duman ki ona ona Aa evet bak şimdi paramız doldu. on bin dolar oldu. Oha. on bin dolar oldu arkadaşlar. Bizim paramız etmez ya. Bizim paramız mı? Em, ben bunu asım kadar bitirdim Mall Tycoon'u. Bak, bak bakın arkadaşlar üzüm. Gördünüz mü? Sistem kasınızı kasınızı kazandınız. Yorumlara yazın. Kanalıma abone olup bildirim, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu büyük bir market arkadaşlar bakın. Bak. Bakın arkadaşlar. Büyük, büyük bir market. Bunu da ikinci bölümünü evet. Ama on bin on kesimde evet. Bak dedim size arkadaşlar. İzle. E. Arka, arka mı var ya da arkadaşlar? Her şey her şey. O zaman zor para oluyor ama arkadaşlar. Şimdi zor para. Oho, bir bu arkadaşlar. Hemencik bitecek. Hemencik bitecek o. Bu market hemen hemencik bitiyor. Dur, paramız bitti. Alıyoruz. Markete de bitiyor arkadaşlar.
Ama zor para istiyor. Em, arkadaşlar önemli zor para, para istiyor ama bizde zor paramız var arkadaşlar. Alırız. Bu arkadaşlar bir, bir sürü katı zıkkes gibi. Deadlock geldi. Yedinci katı zıktık. Em, em, siz de Mall Tycoon oynayın. Siz, siz de siz de Mall Tycoon oynuyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ama yorumlara yazın. Hmm. Kaç kahve istiyorum? Ama içeride arkadaşlar. Em, olmadı. Paramız yetmedi. Paramız bitti. otuz bin oldu. Ama kaç kahve yapıyoruz arkadaşlar. Em, siz de bu gün bayram bayramımızı kutlu olsun arkadaşlar. Bu bu gün bugün bayram ya ondan arkadaşlar bugün bayram. Hmm, sakız istiyorlar, bir de bunu istiyorlar. Bunu koyalım. Um, arkadaşlar şimdi siz, siz de aya ayanda bayram mı? Um, Yamazı nesi şimdi bayram arkadaşlar. Bakın, bakın burası kafemiş. Adı kafe değilmiş. Hmm, neyse gel. Burada bir şey yok, bir şey var ama. Arkadaşlar. Um, koydum mu anladım. Aa, para bitti. Ne yapmış? Um, Em, burayı yapmamız lazım. Arkadaşlar. Hemencik hemencik hemencik. Neymiş? Aa bak. Ama erkek kahveye geldi. Oh be. Sonunda erkek kahveye geldi. Burada paramız bitti. Arkadaşlar. Bir, biz de kim ön, önce yok? Benim iyi oyuncum benim. Benim kral oyuncu kim? Tabii ki de benim arkadaşlar. Bak kötü bak. Üç tane kazandım o zaman bu kral anım. Genel. Genel yazıyor. Ondan bunu koydum. Teşekkür istiyorlar. Teşekkür istiyorlar. Ama mutlu oldu. Mutlu oldu. Ah sıkıldım yine ya. Üf, ya ben, ben gene sıkılıyorum arkadaşlar. Dur zıplamaya çalışayım. Sonra, sonra, sonra bak ya ses ya. Olmuyor. Niye, niye ses etmem? Sonundayım yine. Olsun. Em, şimdi ooo paramız güzel bitiyor. Yedinci kattayız arkadaşlar. Em, önce bunlar bitiyor zaten, az kaldı. Bitti. Bak içeride. Neden ki içeride anlamadım. Em, bu bu dansı koyabilir. Ne diyor ya anlamadım. E bu da hepsi koyabilirsin dedi. He, anladım. Genel var bizde. B iki de var. B iki koyalım. B ikide aa bak. Aa, burası hastane gibi görünüyor. Bu neymiş? Aa, hastane. Oo, bu da zorlangeç gibi. Arkadaşlar. Dıpalmış. Tamam. M T S E N K Y büyük bir heykel koydum arkadaşlar. Heykel, çiçek, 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 A B C E, çiçek, A B C E, ayna. Bu Onlar mıydı? Tamlı, tamlı. Tamlığa, heykel, çiçek, büyük bir tamlı, çiçek, tamlı, tamlı, çiçek. Bu kadar. Hmm, bir, bir üç katı özellikle o zaman arkadaşlar bitiriyorum. Bir üç katı bitiriyorum, o zaman bitiriyorum. İkinci de deadlock geldi. Yok, yok parayı da sansın. Arkadaşlar. Em, em, bir şey genel var. Bir de ondan bir şey yok. Sadece genel. Genel koyalım. Öğrendim ben bu işi. Anam. Ah be. Şimdi, şimdi arkadaşlar da mu o g e. Da mu o g e. Kötü ben ondan futbol oynamak istiyor ya, basket basketbol onlara yokmuş. O zaman o zaman da onlara koyma istiyorlar. Sporlar koyduk. Ah dur. Hmm, bu var. Tuan. Aa, o yok. Dur. Dur, dur paramız. Um, da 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 kasam mu o yova. Da da kasam mu da da akasam mu o yova. Dur. Para geliyor. Geldi. Kasa. Ha?
Arkadaşlar hangisini koyalım? Donat. Aa, ona donat istiyordu. Donat koyalım. Donat. Ona tabii ki de donat istiyor. Don, donat daha iyi dedim size arkadaşlar. Donat daha iyi. Donat daha iyi ama donat çok tatlı ama. İzleyi de bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Oscar ve bye bye.